Merhaba, yirmi ikinci testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve bu konuyla ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere aşağıda verdiğim açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Tabloda bazı aletlerin enerji dönüşümüne ait bilgiler bize verilmiş. Bu tabloda hangi aletlerin dönüşüm bilgisi doğru verilmiştir diye bana soruyor. Güneş ocağı güneş enerjisini soğurup ısı enerjisine çeviriyor ve bu sayede üzerine koyduğumuz yemeği pişirebiliyoruz. Bu doğru. Güneş pili güneş enerjisini soğuruyor ve elektrik enerjisine dönüştürüyor. Bağladığımız aletleri, elektrikli aletleri bu sayede çalıştırabiliyoruz. Bu da doğru. Güneş değirmeni güneş enerjisini hareket enerjisine çeviriyor. Evet, şurada gördüğünüz yapraklar ışık ışınlarını soğuruyor ve hareket etmeye başlıyor. Bu da doğru bir bilgi. O zaman üç ifademiz de doğru. Yukarıdaki olaylardan hangisinin oluşmasının nedeni ışığın soğurulması ile doğrudan ilgilidir diye bana sormuş. Binaların boyasının solması. Evet, ışık ışınlarını soğurduğu zaman binalar zamanla birlikte boyaları solar. Aynı şekilde bunu e, kurumaya bıraktığımız kıyafetlerimizde de biz gözlemliyoruz. Güneşin altında çok fazla uzun süre biz bunları kurumaya bırakır, bırakırsak eğer yıkadığımız kıyafetleri, onların da renkleri soluyor. Doğru bir bilgi. İkincisine bakayım. Güneş pilinin çalışması. Evet, güneş pili güneş ışınlarını soğuruyor ve elektrik enerjisine dönüştürüyor. Bu da doğru bir bilgi. Güneş altındaki cisimlerin sıcaklık değişimi. Evet, güneş ışınlarını soğurdukça, yani soğurma miktarı arttıkça sıcaklık değişimi de artıyor. Bu nedenle koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışık ışınlarını daha fazla miktarda soğurur. Dolayısıyla bu bilgimiz de doğru. Beyaz ışık prizmaya gönderildiğinde kendini oluşturan renklere ayrılır. Buna göre yukarıda oluşan ışık demetleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Hemen bakalım, en çok kırılan ışık K, en az kırılan M'dir diyor. Şimdi ışık ışınlarını gönderdiğimizde eğer kırılmasaydı şu şekilde gidecekti. Bakın buradaki doğrultuda en fazla sapma M'de. O zaman en çok kırılan M'dir. Yanlış. L ışını mavi ise M ışını turuncu olabilir diyor. Şimdi beyaz ışığı kendini oluşturan renklere, yani renk tayfını ayırırsak kutu sayamam diye biz bunu kodlayabilirdik. Hemen şu kenara yazalım. Kırmızı, turuncu, sarı Yeşil, mavi, mor. Yani buradaki e, sesli harfleri sildik. Sessiz harflerden şu şekilde bir kodlama yapabiliyoruz. Şimdi bakalım. Ee, ne demiş bize? L ışını mavi ise, L ışını mavi ise burada altında M var. Sadece mor olabilir. Ama o bize ne demiş? Turuncu demiş. Hayır, turuncu daha yukarıda. Gitti. Bu olay ışığın soğurulması sonucunda meydana gelmiştir. Hayır, bu olay ışık ışınının kırılmasıyla ortaya çıkıyor. Bu da gitti. K ışını turuncu ışık demeti ise M ışını yeşil ışık demeti olabilir diyor. Şimdi K'nın turuncu olduğunu düşünürsek yukarıda M bunun altında olması gerekiyor. Evet, yeşil olabilir. Buradaki turuncunun altındaki herhangi bir renk olabilir. Güneş ışınları cisimlerle etkileşime geçtiğinde kırılabilir, yansıyabilir veya soğurulabilir. Yukarıdaki renkleri veren özdeş hacim ve kütleli K, L ve M cisimleri aynı ortamda eşit süre güneş ışığı altında bırakılıyorlarmış. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi burada baktığımızda en çok ışık ışınını soğuracak olan siyah. O zaman sıcaklık artışının en fazla siyahta olmasını, en çok ışık ışınını yansıtacak olan yani soğurma miktarı az olan beyazda ise en az sıcaklık artışını beklerim ben. Bakayım. Işığı en çok soğuran K cismidir diyor. Hayır, en çok yansıtandır K. Gitti. Işığı en çok yansıtan cisim L değil K demiştik. Gitti. Sıcaklığı en çok artan cisim M cismidir. Evet, en çok ışık ışınını soğurduğu için M cismidir. Cevabı bulduk, kalsın kenarda. Cisimlerin sıcaklığının artmasının nedeni ışığın kırılmasıdır. Hayır, kırılma değil, soğurulmasıdır. Gökkuşağı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diye bana sormuş. Hava taneciklerinin üzerine düşen beyaz ışığı soğurması sonucunda oluşur. Hayır, burada e, gökyüzünde bulunan su damlacıklarının üzerinden beyaz ışık geçtiğinde bu beyaz ışığın kırılarak kendini oluşturan renk tayfına ayrılması. Yani buradaki beyaz ışığın su damlacıklarında kırılması ya da saçılmasıyla ortaya çıkan bir durum. Hemen bakalım, bu yanlış. Beyaz ışığın yağmur damlalarında saçılarak kendini oluşturan renklere ayrılmasıyla gerçekleşir. Evet, kırılma ya da saçılma ifadeleri doğru olarak kabul edilebilir. Aldık bunu. Beyaz ışığın hava tanecikleri tarafından soğurulması. Burada soğurulma yok, kırılma var. Farklı gök cisimlerinden gelen farklı renkteki ışık demetlerinin, şimdi tek bir ışık ışını geliyor. Beyaz ışık, güneş ışığı gitti.
Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Beyaz ışık altındaki her cisim gün ışığında algılandığı renkte görülür diyor. Şimdi beyaz ışık altındaki cisim zaten kendi rengini yansıtan cisimdir. Dolayısıyla gün ışığı dediğimizde beyaz ışıktır ve kendi renginde gözlemlenir. Bu doğru. Gün ışığında beyaz algılanan cisimler üzerine hangi renk ışık düşerse o renkte görünür. Yani beyaz olan cismin üzerine sen hangi ışık ışınını gönderirsen o ışık ışınını yansıtacağı için o renkte algılanır. Beyaz cismin üzerine kırmızı gönderdin, kırmızıyı yansıtacağı için kırmızı algılanır. Yeşil gönderdin, yeşili yansıtacağı için yeşil algılanır. Doğru. Mavi, yeşil ve kırmızı ışınların birleşmesiyle beyaz ışık elde edilir. Evet, bakın bu üç ana rengin birleşimiyle beyaz ışık ışını elde edilir. Bu ifademiz de doğru. Cevabımız D şıkkı. Bir araştırmacı beyaz sandalyeye kırmızı ışık altında baktığında kırmızı, mavi ışık altında baktığında ise mavi görmüştür. Yani üzerine gönderdiğin ışık ışınının rengi ne ise onu yansıtıyor ve kişi tarafından o renkte algılanıyor. Buna göre araştırmacının yapmış olduğu gözlem süreciyle ilgili yargılardan hangilerine ulaşabilir diye bana soruyor. Beyaz cisimler üzerlerine gelen ışığı yansıtır. Evet, bu yansıttığı ışığın renginde de algılanır. Zaten yukarıda bunu söylüyor bana. Bu doğru. Buna ulaşabilirim buradan. Gün ışığında beyaz görünen cisimler üzerlerine gelen ışığın renginde görülür. Evet, zaten yukarıda kırmızı gönderdim, kırmızı gördüm. Mavi gönderdim, mavi gördüm diyor. Buna da ulaşabilirim. Gün ışığında siyah görünen cisimler üzerlerine gelen ışığı soğurmadıkları için siyah görülür diyor. Şimdi bakın, gün ışığında siyah görüyorsan bu ışık ışınlarını yansıttığı hiçbir renk yoktur. Yani tüm ışık ışınlarını soğurur, soğurduğu için siyah algılanır. Şimdi burada verilen bilgi hem yanlış bir bilgi, gelen ışığı soğurmadığı değil, soğurduğu için, yani yansıtmadığı için siyah algılanır. Bir, burada yanlış bir bilgi var. İki, zaten bu deneyden buna ulaşamazsın. Doğrusunu yazsaydı bile buradan ben bu deneyden buna ulaşamazdım. Gitti. Görselde verilen güneş pilleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Yüzeylerinin koyu renkli olması güneş ışığının daha fazla yansıtılmasını sağlar. Hayır, yansıtılma değil, soğurulmasını sağlar. Güneş panelleri sayesinde güneş enerjisi doğrudan hareket enerjisine dönüştürülür. Hayır, ilk önce elektrik enerjisine dönüştürürsün. Sen mikser gibi hareket elde ettiğin bir alet bağlarsan sonra buna dönüştürebilirsin. Doğrudan dediği için gitti.
Güneş panellerinin çevreye verdiği zarar fosil yakıtlara göre daha azdır. Evet, doğru. Çünkü daha temiz enerji bu. Kalsın kenarda. Güneş pilleri gölgede veya kapalı alanlarda daha verimli çalışır demiş. Bakın güneş pilleri bu alanlarda da çalışır ancak daha verimli değil, daha az verimli çalışır. Yani daha az elektrik enerjisi üretir çünkü daha az miktarda ışık ışını soğurabilir. O zaman bu da yanlış. Emin olduk cevaptan C şıkkı. Evet, bir çözüm videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çözüm videosuna kadar kendinize iyi bakın.